Dostlarım, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Öncelikle cümleten afiyet ve sıhhatte olmanızı temenni ederim. Bugünkü münasebette Hicri yeni yılınız bin dört yüz kırk yedi senesini huzurla, afiyetle, feyizle, bereketiyle inşallah ümmeti İslam'a hulul olmuş olmasını temenni ederim. Bu makale, bu münasebetle birkaç böyle sizlerle beraber birkaç cümleyi paylaşmak istedim. Hicret destanı kaleme alındı, kitap oldu. Deriye yazıldı, eser kaldı. Yaprağa resmedildi, güzel emek oldu. Hicret hakkında kimler kaleme almadı, kimler yazmadı. Bütün insanlığa gönderilen Risalet-i Muhammediye'nin dönüm noktası olan hicret elbette kolayca geçiştirilecek mesele değildir. Bir baksak hicret ne demektir? Hicret sıkıntıdan selamete, menfi durumdan müsbet hale geçmek demektir. Resul-i Ekrem'in hicreti ise Mekke'deki küfür karanlıklarından elebaşı zalimlerin müminlere çektirdikleri çeşitli ızdırap ve işkencelerden kurtulup selamete alarak Müslüman toplumu oluşması, yeni İslam devletinin ilk temelleri atılmasıdır. Hicretle adım adım, sahne sahne hayat geçir, hayat gerçekleri sergilenir. Sarsılmayan tevekkülle beraber bir yolculukta ne tedbir alınması gerekirse temin edilir. Siyer'in nurlu sayfalarından rivayetlere istinaden Safer ayının yirmi yedinci miladi olarak yirmi bir Eylül altı yüz yirmi iki senesine tevafuk eden bu tarih, Peygamber aleyhissalatu vesselamın can arkadaşı Ebu Bekir, yol mihmandarı, develerinin seyisi ve bu kritik yolculukta yardımcı olanlarla Mekke'den ayrılıp on dört gün sürecek bir sefere biz de ruhen, manen, kalben uzaklardan layık olmasak da, haddimiz olmasa da keşke takip edebilsek. Ayak izlerine yüzümüzü sürebilsek. Sayıda ufak, değerde kainata bedel kervanı seyredebilsek. Acaba o nura dayanabilir miyiz? Gözlerimiz kamaşıp, kamaşıp kendimizden geçer miydik?
Yoksa bize siz çok geç kaldınız, çok uzaklaştınız. Bu gül elinizde soldu, koklayamazsınız. Peygamber kervanına katılamazsınız mı derlerdi. Gözyaşımız, feryadımız kâr eder miydi dersiniz? Aslında hicret bugünkü tarihimizden bir ay yirmi altı gün sonra asıl oluyor. Ancak o zamanki takip edilen hicret tarihe göre Hazreti Ömer'in zamanında ilk senenin Muharrem ayı olduğu için sene-i Hicriye Muharrem'in birinden itibaren kayda alınmıştır. Ufuklara uzanan çölün ortasında, yol kenarında deve yününden örülmüş çadıra uğradıkları gibi o bedevi çadır sahibi biz olsaydık, ilelebed anlatılacak cılız keçisi bizim keçimiz olsaydı, ne talih kuşu konmuştu o çadır sahibesi Ümmü Mabed'in başına. Ne şanstı, ne ikramdı. Bedevi kadın dediler. Öyle vasfetti ki Resul-i Ekrem'i mana ve ifadede aciz kaldı edebiyat erbabı. Ne okul gördü ne kalem tuttu ama firaseti cihana örnek oldu. Hazreti Ali bile bu fesahat ve belagat karşısında hayran kaldı. Tasvifi Nebi İslam tarihine altın sayfalarla nakşedilmiş bir hille-i şerif ebedileşecekti. Atike idi Bedevi Hanım'ın asıl adı. Arap kültüründe büyük oğlunun annesi olarak tanınırdı hanımlar. Şeref katmıştı Fahri Kainat'ın Ummu Mabed'in çadırına uğraması. Sahabiye olmasıyla şerefe şeref katılmıştı. Zaman Eylül ayı. Mevsim henüz sıcaklığın zirvesinde. Güneş etrafı ışınlarıyla kasıp kavururken acaba kainat efendisine kıyabilir miydi İbrahim aleyhisselama ateşin berden ve selama olduğu gibi? Serinlik mi vermişti kızgın şahin kayalar salat ve selamla? Sakinleşmiş miydi acaba saçta kavrulmuş hesabı kum taneleri acaba? Vahalara mı dönüşmüştü acaba o çöller? Melekler belki de saf saf levlâke levlâke lemâ hulikatel eflâk, sen olmasaydın kainat yaratılmazdı diyerek refakat mi ediyordu acaba? Mekke'de durum cadı kazanı gibi hınç ve intikam püskürüyor. İblis planları peşi peşine vahamete uğruyor. Hüsranla sonuçlanıyordu. Avuçlarının içinde, gözlerinin kontrolü altında sandıkları Muhammed aleyhissalatu vesselam kaçıran azgın desise babaları, Çaresizlik çemberinde dolanırken son çare Yesrib'e doğru izcilikte maharetli takipçileri gönderiyorlardı. Yüz develik mükafatı duyan Süraka gizli plan yaparak atının süratine, kendinin bu konuda uzmanlığına güvenerek çöl tozlarıyla yarışırcasına izleri takip ederek tutar Medine yolunu. Tam yaklaşmışken maksadına atı dizlerine kadar kumlara batar. Beraber taşıdığı putlardan medet ister. Ama ne çare, heyhat heyhat. Üç defa tekrarlanır dizginlerin batması. Teslim olur Süraka Nur-u Muhammediye. Müjdeli kaderi çoktan yazılmıştı ezelde. Artık hidayet kervanına katılacaktı sahabi Süraka bin Malik. Mekke çalkalanmakta olsa da Medine'nin iştiyakla derinlerde coşan bir muhabbetle beklenen nuru huda misafirleri ve sadık arkadaşı Yesrib'e Medine'nin hicretten önceki ismi yaklaşıyorlardı. Medine'de ise heyecan dorukta. Müminler her gün Mekke yoluna doğru tepeciklere çıkıp Habibi Zişan'ı gözetliyorlardı. Ve beklenen gün Rebi'ül Evvel'in on ikinci pazartesi günü, mübarek saat, ne meşhud gün yaşanıyordu Medine'de. İhtiyar, genç, kadın, erkek, çoluk çocuk, haberi duyan her işi bırakarak, her şeyden vazgeçerek tepelere doğru koşturuyor. Kalp atışları ayaklardan önce yarışıyordu bu yarışta. El-Siracul Munir, El-Beşirun Nezir, Resulü Sakaleyn, rahmet hidayeti peygamberi teşrif etmekteydi. Gün bugündü, dem bu demdi. Medineliler, muhacirun ve ansar bayram etmekte. Böyle şerefe kim ve neresi nail olabilirdi acaba? O zamanın Yesrib'in otoritesi tamamen Yahudi tüccar ve sanatkar erbabı elindeydi. Bu devleti ellerinden kaçırma kaygısıyla fitne planlarına diş bilemekteydiler. İslam devleti hiç kolaylıkla kurulmadı. Ecir, mükafat çemberinden kolay geçilmedi. Yeni devletin temelleri atılıyor, toplum İslam kurallarına göre tesis ediliyordu. Ancak bunlar bütün olurken Medineliler nasıl karşıladılar Resulü bir dinleyelim.
Mekke'den hiç arkalarına bakmadan her varlığını bırakan muhacirler, <clears throat> kin ve nefretle yılları neticesiz <clears throat> harplerle geçen ensar, hepsi peygamberinin etrafında samimiyetle teslimiyet simgesi olmuşlardı. Kardeşlik kuralı anayasanın ilk maddesini teşkil etmiş. Her iki taraf düşmanlara dudak ısırtacak bir birlik örneği teşkil etmişti. Ne emeklerle ne fedakarlıkla İslam devleti kurulmuş. Kendini saydırmış, düşmanlara diz çöktürmüştür. Hicret ruhuyla nema bulan bu nadide toplumu biz varisleri olarak ne dersler alıp neler öğrenmeliyiz? Toplumca kaybettiğimiz birlik beraberlikle aşılamayacak yolları kat ettiler. Kardeşlikle tek yürek, tek hedef ruhuyla düşmanla savaştılar. Ayrımcılığa ne sinsi felaket olduğunun idrak ederek kenetleştiler. Resul-i Ekrem ve arkadaşları hiçbir zaman Mekke'den kaçmadılar. Kuvvetlenip zaferlerle anavatana dönmekti gaye. Yenik çıktılar, galip olarak Fatihun marşıyla gireceklerdi Mekke'ye. Nitekim çok geçmedi, bütün varlıkları elinden alınmış, üzerlerinde sadece dizlere varmayan cilbab, göğüslerinde kainata yetecek kadar imanla masivası viz gelen muhabbeti Resul, İşte bu öz topraklarından uzaklaştırılırken müminlere kan ağlatan Mekke'nin kalpleri mühim, mühürlenmiş azgınları kaybettikleri kuvvet ve azametleriyle zillet diz çöktü. Teslimiyet bayrağını kaldırarak biz ettik siz etmeyin dediler. Allah ve Resul muhabbeti yerleşirse bir kalbe, ihlas kilidi vurulursa o kapıya sarmazdı onu fasafisolar. Bu güzelliklerden biz neredeyiz? Sezemiyor muyuz? Tadamıyor muyuz? Uyanık mıyız? Uykuda mıyız? Gaflet mi sardı bizi yoksa içimizdeki muhabbet mi solmaya yol tuttu? Ben bilemedim, teşhis edemedim. Bir fırtınaya tutulmuş savruluyoruz sağa sola. Hicret bize bir fırsat.
Her sene başı hesaplar gözden geçirilir. Karakterler, davranışlar, <clears throat> alakalarımıza bakım zamanı. Yeniden toparlanma kampanyası. Ucuzluk varmış. Salih amelden alana on bedava veriliyormuş. Kızlar koşalım, yine koşalım. Ala inne sül'atallahi gâliye. Şüphesiz ki Allah'la ticaret pahalıdır. Ömrümüz ifa ederse gelecek sene yeni bir Hicret-i Nebeviye'de buluşmak üzere Allah'a emanet olunuz.